Herkese iyi akşamlar diliyorum. Aksaray'dan selamlar gönderiyorum. Kusura bakmayın, böyle bir e, teknik e, problem yaşadık sesle ilgili.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hemen başlamak istiyorum. Tabii e, biz yaşayan değerler e, ve yaşayan değerler içerisinde iyilik kavramını eğitim konusu çerçevesinde değerlendireceğiz. E, tabii iyilik, değer ve eğitim e, kavramlarını bu esnada vermemiz gerekiyor. E, neticede e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, son maarif vizyonuna baktığımız zaman e, öğrencilerde oluşturulmak istenen profilden biri de değer, erdem, eylem e, profili. E, dolayısıyla e, her kademedeki öğrencilerimize eğitim sistemi içerisinde değerlerimizi ve iyilik kavramını biz e, işleyen sistem içerisinde oturtmamız gerekiyor. Peki eğitim nedir? Eğitim, insanın doğuştan getirdiği bilme, duyma ve psikomotor becerilerini çevresindeki değerlerle anlamlı bir e, bütüne dönüştürme sürecidir. E, eğitim sisteminin bu anlamda gayesini konuşmak gerekirse e, her toplumun e, kendi beslendiği bir kökleri vardır, e, kendine has değerleri vardır ve kültürel varlığı içerisinde eğitim sisteminin gayesi bu köklerinden beslenebilmesi, değerlerine sahip çıkabilmesi ve bunları yeni nesillere aktarabilmesi gerekiyor. Bu anlamda eğitim sistemi bir medeniyet inşası ve iddiası için bu silsileyi takip etmesi gerekiyor. Tabii Milli Eğitim Sistemi'nin misyonuna baktığımız zaman burada da çocuklarımızı hayata hazırlarken hem akademik e, bilgi düzeyini artırmak hem de insani, ahlaki ve etik değerlerini e, yerleştirmesi gerekiyor. Yani bir sistem bunları sıralı olarak sağlaması gerekiyor. Tabii e, değerler eğitimi nerede ve nasıl verilmeli buna baktığımız zaman değerler eğitiminin temelleri ailede atılmalı, e, okullarımızda örtük veya açıktan pekiştirilmeli, yaygınlaştırılmalı ve daha sonra bunları e, toplumsal bir davranış formatına, e, biçimine dönüştürülmesi gerekiyor. E, burada aile kavramında değerlendirilecek kısma baktığımız zaman en önemli unsur anne unsuru. Bediüzzaman Hazretleri'nin e, çocuğun diyor bilgi ve görgü gelişiminde ilk ve en esaslı öğretmeni onun annesidir diyor. Yani ailede başlayan kısımda annenin rolü büyük. E, tabii aile olarak babanın da rolü büyük. Fakat e, çocuğun anneyle duygusal bağından dolayı e, anne kavramını burada e, merkeze oturtmamız lazım. E, tabii biz konferanslarımızda şunu soruyoruz katılımcılara. E, bizim için akademik başarı mı yoksa insani ve ahlaki başarı mı öncelikli olmalı? E, ikilemli bir soru tabii bu. E, tabii herkes kendi çerçevesinden değerlendirmesini yapıyor ama e, yukarıdaki söylediğimiz gibi hem o hem o. Yani hem ahlaki başarıyı sağlasınlar hem de akademik başarıyı sağlasınlar. Ee, Selahattin Turan'a göre, eğitimci Selahattin Turan'a göre öğrencilerimizin kalbine koyduğumuz şey onun akademik başarısından daha öncelikli olması gerekiyor. Zaten e, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı M E P e, temel yasasına, kanununa baktığımız zaman orada eğitim e, eğitim felsefesinin amaçları sıralanır. Orada da iyi bir birey, iyi bir vatandaş, iyi bir üretici ve iyi bir tüketici yetiştirmek şeklinde sıralanır bunlar. Yani böyle baktığımız zaman e, o değer, e, erdem ve eylem sıralamasına bu sistem e, uymaktadır. Tabii e, eğitimin e, kendine göre her dönemde farklı hassasiyetleri vardır. Yani El Farabi'ye baktığımız zaman dokuzuncu yüzyılda El Farabi kusursuz bir insanın e, tarifini yapar. E, oradaki eğitimin e, neticesi kusursuz bir insana götürmeli. Yine on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacib'e baktığımız zaman orada da ferasetli insan e, profili karşımıza çıkıyor. Kaşgarlı Mahmut yine on birinci yüzyılda e, cesur insanın e, niteliklerini ortaya koyar. E, Hoca Ahmet Yesevi ise on ikinci yüzyılda daha çok tasavvuf yönüyle ilgilendiği için kamil insanın profilinin nasıl olması gerektiğini ortaya koyar. Bu Osmanlı döneminde farklı şekilde algılanır, Cumhuriyet döneminde farklı şekilde algılanır. E, o halde geldiğimiz şartlara baktığımız zaman e, gelişen teknolojilerin içerisinde e, bir de zamanın ilcaatını göz önünde tuttuğumuz zaman yine eğitimin muhtevası buna göre şekillenmek durumundadır. E, bunu en güzel açıklayan isimlerden birisi John Dewey'dir. John Dewey e, değerlendirmesinde şöyledir. Bugünün çocuklarını dünün yöntemleriyle eğitirsek yarınlarından çalarız. O halde biz zamanın şartlarına e, göre çocuklarımızı eğitmek durumundayız. Peki e, eğitimden değer eğitimine geçmek istersek kavramsal boyutta e, değer öznenin nesneye, olay ve olgulara yüklediği anlam ve mana olarak değerlendirebiliriz. İşte bunlar e, milli değerlerimiz olabilir, manevi değerlerimiz olabilir veya genel anlamda evrensel değerlerimiz olabilir.
Tabii değerleri eğitim süreci içerisinde ne zaman ve nasıl işleneceğiyle e, ilgili e, muhafazakar çevrelerin ve seküler çevrelerin e, bakışları biraz farklılık e, arz eder. Muhafazakar çevreler e, değer eğitimi dini inançların çerçevesinde yorumlar ve okulda verilmesi gerektiğini ifade eder. Seküler çevreler ise e, bu eğitimlerin inançtan ayrı tutulması ve özellikle ailede e, yapılması yönünde e, görüş serdederler. E, fakat biz eğitimci olarak e, olaya baktığımız zaman değer eğitiminin başta söylediğimiz gibi ailede anne unsuruyla başlaması, okul ve çevre ikliminde e, emsal modellerle pekiştirilmesi gerektiği e, yönünde düşünüyoruz. Er, Erol Güngör'e baktığımız zaman değer eğitiminin nihai amacını kazanılan değerin sürdürülmesi, sürdürülebilir olması şeklinde değerlendirir. Yani e, bugün var yarın yok şeklinde değil de e, günün şartları ne olursa olsun değer eğitiminin sürdürülmesi gerektiği şeklinde dile getirir. E, dünyada değer eğitimiyle ilgili pek çok çalışmalar gerçekleştirilmekte. Ee, özellikle UNESCO'ya baktığımız zaman onların e, bir yaşayan değerler e, eğitimi programı var. E, orada çocukların ve gençlerin pozitif değerleri keşfedip geliştirilmesi ve kendi potansiyellerine göre e, ilerlemesi esas alınır. E, daha sonra Birleşmiş Milletler'de yine bu konu e, masaya yatırılır. bin dokuz yüz doksan beş yılı Birleşmiş Milletler'in ellinci kuruluş yıl dönümüdür. Orada da Brahma Kumaris isminde e, bir araştırmacı e, daha iyi bir dünya için değerlerimizi paylaşalım projesiyle e, on iki tane evrensel değer başlığı oluşturur. Ülkemizde de bu anlamda gerek eğitim fakülteleri, gerek sivil toplum kuruluşları, gerek e, Milli Eğitim Bakanlığı, gerekse e, yerel yönetimler e, kendine has bir takım çalışmalar yapmakta. E, benim burada e, örnek olacak e, bir e, değer eğitimi olarak Selçuklu Belediyesi'nin örneğini e, vermek istiyorum. iki bin on iki yılında Selçuklu Belediyesi e, normal şartlarda e, işte altyapı, üst yapı projelerinin dışında kültürel anlamda, eğitim anlamında değerler eğitimine proje hazırlamış ve onu uzun metrajlı e, hayata geçirmiş bir belediyemiz. E, tabii bu silsilenin içerisinde iyilik kavramını da e, bir e, çerçeveye oturtmamız gerekiyor. Bir değer olarak iyilik özünde ihtiyacı olana hiçbir karşılık, yani menfaat gözet, gözetmeksizin gönüllü olarak maddi veya manevi destekte bulunmaktır. Yani bu e, maddi anlamda da olabilir, manevi anlamda da olabilir. Gizli olması, vaktinde olması, nezaketli olması e, en istenilenidir. Yani Osmanlı dönemindeki sadaka taşlarına baktığınız zaman e, veren bilmiyor, alan bilmiyor. Eğitimde de emsal olması nedeniyle daha çok e, açık formatta, yani örtük olarak değil de açık formatta yapılması daha tercih edilebilir. iki bin dört yüz yıl öncesinde Aristo'ya baktığımız zaman Aristo iyilik kavramını yardım edenin herhangi bir çıkarı ya da yardım edene herhangi bir geri, geri dönüşümü olmadan ihtiyacı olan kişiye yardım etmek olarak tanımlar. Ee, Cemil Meriç'te bunun karşılığı ise karşılık beklenerek yapılan iyilik tefeciliktir şeklinde e, özetlenir. Tabii e, dini yayan peygamberlere baktığımız zaman Hazreti İsa'da e, iyilik kalp ile özdeşleştirilmiştir. E, hazinen her neredeyse yüreğin oradadır der Hazreti İsa. E, bu hazine ise sevgi ve iyiliktir diye tanımlar. E, Peygamberimiz ise e, çocuğun, kuşunun e, ölmesiyle birlikte ona taziyeye gitmesi e, ve bu şekilde giden ilk isim olması hesabıyla e, pedagojik anlamda e, en büyük e, iyilik unsuru olarak veya iyilik temsilcisi olarak e, söylenilebilir. Tabii e, psikolog Tayfun Doğan e, bu anlamda bir değerlendirme yapmış. İyilik yaparken e, özellikle nezakete ve letafete dikkat çekmiş e, Tayfun Doğan. E, karşı tarafın onurunu korumak da oldukça önemli diyor. Yaptığımız iyilik kişi üzerinde bir yük hissettirmemelidir diyor. Benzer mantığı e, Amerika'daki e, sevgi kürsüsünden Leo Buscaglia'ya e, gündeme getiriyor. E, yani maddi unsurların dışında nasıl bir iyilik yapılabilir? E, bir dokunuşun, bir gülümsemenin, nazik bir sözün, içten bir dinlemenin, yani e, derdini dinleme, samimi bir iltifatın ya da yaşamı dönüştürme potansiyeline sahip en küçük bir özen göstermenin gücünü hafife almayınız diyor Leo Buscaglia. Tabii e, Sinan Canan, Sinan Canan Hoca geçenlerde bir paylaşım yapmıştı. Bir programa katıldığı zaman Uzak Doğulu Budist bir rahip her sabah uyandığı zaman el, ayak, nefes çalışıyor mu diye kendini kontrol ediyormuş. Eğer bunlar çalışıyorsa her sabah kalktığı zaman e, şükrediyormuş. Ve bu şükrün üzerine de yataktan kalktıktan sonra ilk iş olarak o gün birisine iyilik yapmayı tercih ediyor ve gün boyunca işlerinin ters gitmediğini dile getiriyor.
Sinan, Sinan Canan ise ben de bunu denedim. Evet, e, çek etmem sonucunda e, aynı sonuçlara ulaştım diyor. Bu duygu neticede bir şükür hissiyatını oluşturuyor ve bu şükür hissiyatıyla insan iyilik yaptıkça kendini huzurlu, mutlu hissettiğini dile getiriyor Sinan Canan Hoca. Tabii iyilikle kötülük sürekli rekabet halindedir. E, hocalarımızın hepsi e, her ortamda, edebiyatta, masallarda e, iyiliğin nazara verilmesi gerektiğini dile getirdiler. E, hepimiz Kızılderili Reisi'nin o torunuyla diyaloğunu hatırlarız. Kızılderili Reisi iki tane köpek beslemektedir. Bunlardan birisi beyaz, birisi siyahtır ve onlar sürekli kendileri arasında boğuşmaktadır. Ee, bir gün e, torunu sorar, e, bunlarda, e, bunlardan hangisi kazanacak? E, Kızılderili Reisi'nin verdiği cevap çok ilginçtir. Eğer duygu olarak bunlar iyilik ve kötülüğü temsil ediyor, e, biz hangisini beslersek o kazanacaktır dedi. Dolayısıyla biz e, kalbimizde, dünyamızda hangisini beslersek, iyilik tarafını mı, kötülük tarafını mı, o galip gelecektir. E, tabii eğitimde yine konuşulması gereken e, veya dikkat edilmesi gereken unsurlardan birisi de çocukların öğrenme sürecinde o başta saydığımız işte bilme yolu, zeka yoluyla öğrenme, duyum yolu, duygularla bir takım olayların farkına varma e, ve psikomotor becerileri e, kazanma, yani kavrama e, hususunda e, pek çok e, teoriler, tezler ortaya koymuş, koyulmuştur. Ve e, öğrenme dönemleri yaş gruplarına göre e, farklı dönemlere ayrılmıştır. Mesela Piaget'in bu anlamdaki teorisinde e, sıfır iki yaş grubu e, duysal motor dönemi olarak değerlendirilir ve çocuk daha çok temas yoluyla e, bir takım çevresindeki unsurları algılayabilir. İki yaş grubu, yani okul öncesi dönemi e, düşündüğümüz zaman bu dönem işlem dönemi ve daha çok deneme yanılmayla bir takım şeyleri öğrenmeye çalışır. Yani bir e, tencerenin kapağını e, onlarca defa açar kapatır, e, onun ne işe yaradığını, nasıl işlediğini görmeye çalışır. E, okul dönemine baktığımız zaman yedi on bir yaş grubunda ise artık bu dönemde somut işlem dönemi, yani okuma yazmanın gerçekleştiği dönemdir. E, on bir yaş ve sonrasında ise artık soyut işlem dönemine, yani olayları, olguları yorumlama dönemine geçer. Yani bu beceriler küçük yaştan itibaren somuttan soyuta doğru, yani algının, öğrenmenin somuttan soyuta doğru geçtiği dönemlerdir. Dolayısıyla biz küçük bir çocuğa iyilik kavramını Anlatırken somut unsurlar üzerinden gitmemiz lazım. Mesela e, hocamızın ifade ettiği gibi onlara bazen masallarla, bazen şarkılarla, e, bazen davranışlarımızla e, ölçü olmamız gerekecek. E, dolayısıyla iyi davranışlar e, biz biliyoruz ki iyi iklimlerde gelişecektir. E, ve bunun için biz çocuklarımıza iyi ortamlar ve iyi iklimler sağlamalıyız. E, yine çocuklar büyüklerinin izlerini takip ederler. Bu nedenle de e, lisan-ı halin, lisan-ı kalden üstün olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Tabii bu alanda pek çok çalışmalar var eğitim alanında. Mesela Alpöge'nin çalışması okul öncesi dönemde değer eğitimiyle ilgili e, kendi e, öykü kitabı üzerinden öykülendirmeyi tercih etmiştir. Mesela elma paylaşma oyunu veya iyilik yapma oyunu veya e, kitabında yer alan şarkılar, iyilik yap, iyilik bul şarkısı veya yine oradan anlattığı, e, alıntıladığı öyküler var. Dere kuşu e, öyküsü gibi. E, yine bu alanda çalışan Sözkesen ve Öztürk e, birlikte çalışmışlar. Oyun, öykü, şarkı ve yaratıcı dramayla altmış yetmiş iki aylık gruba öykü temelli yaratıcı drama yoluyla değer eğitimi programı e, uyarlamışlardır. Bu anlamda pek çok çalışma var tabii. E, M E F Üniversitesi'ndeki Mustafa Özcan'a baktığımız zaman e, iyilik yapmadan iyilik iyi olunmaz. Bırakın çocuklarınız iyilik yapsın. Aç bir kediyi doyursun. Engelli bir insanı yolun karşısına geçirsin. Başka bir çocuğa ders çalıştırsın şeklinde eğitimde, eğitim sürecindeki iyilikleri sıralamıştır. Ee, insan ve çevre ilişkisi açısından e, Alman şair Goethe'ye baktığımız zaman bir semtin sokak hayvanları sizden kaçmıyorsa diyor, orada yaşayan e, komşularınız güzel ve iyi insanlardır. Orada yaşayın çünkü oradaki komşularınız iyi ve güzel insanlardır diyor. Yani çocuklarla hayvanlar arasındaki ilişkinin yine iyilik üzerinden geliştiğini dile getiriyor Goethe. Deniz Yıldızı ile ilgili hikayeyi bilirsiniz. Orada da iyilik hususunda bir farkındalık e, örneği vardır. Okyanus kenarında deniz yıldızlarını denize fırlatan adama e, yürüyüş yapan birisi sorar. E, neden fırlatıyorsun bunları? E, hayata dönmeleri için. Ama burada binlerce deniz yıldızı var dediği zaman olsun, bakın şu an ben bir tanesini atıyorum, onun hayatını değiştirdim diye e, dile getirir.
Tabii bu örneklerimizi yurt içinden ve yurt dışından e, yapılan iyilik örneklerini eğitim formatı üzerinde çeşitlendirebiliriz. Mesela benim dikkatimi çeken örneklerden bir tanesi Meksika'da pandemi dönemindeki bir ilkokul öğretmeni e, öğrencilerine arabasının arkasına, pikabının arkasına masa sandalye e, bırakmış ve öğrencilerine gidip tek tek ders veriyor. Bu mesela bir feragat ve iyilik örneğidir. Yine e, Amerika, Maryland, Baltimore'da yapılan bir çalışma var. İdealist bir öğretmenin e, orada hayata dair hiçbir beklentisi olmayan çocuklar üzerinde oluşturmuş olduğu müthiş bir başarı var. Yani normalde yapılan çalışmada hiçbir çocuk hayata dair hiçbir beklentisi yokken o öğretmenimizin dokunuşuyla, iyiliğiyle e, pek çok öğrenci e, hayata e, bir meslek sahibi olarak e, bir değer katarak katılmış oluyorlar. Bu da farklı bir örnek. Yine e, Köy Enstitüsü'nden mezun olan bir Recep öğretmen figürümüz var, profilimiz var. O da gittiği köyde köyün hem çocuklarına hem de e, köylülerle ilgilenmesiyle birlikte köyde müthiş bir iz bırakmış, bir renk bırakmış. Yani eğitim anlayışından bir renk bırakmış. Recep öğretmen o köyden ayrıldıktan sonra da e, köye kattığı bu renkten dolayı köyün çocuklarına, erkek çocuklarına Recep ismini vermişler. Böyle bir bitir, bitiriyorum, bitiriyorum.
Toparlayabilir miyiz e, Süleyman Hocam?
iki üç tane daha örneğim var, bitiriyorum.
Heh, tamam. Tamam.
Ee, bir diğer örneğimiz de iki bin on yedi yılında e, Elazığ'da göreve başlayan Özlem Erdoğan öğretmen. E, birinci sınıfta çocukları okutacak ilkokulda bir öğrencinin gözünün görmediğini fark ediyor. Bu öğretmenimiz e, Braille alfabesini öğrenmek suretiyle o çocuğun hayatına dokunuyor. Ona iyilik yapmış oluyor. Bunlar da yine eğitimde iyilik örnekleri. Bir diğer örnek de hepimizin belki e, duyduğu e, Dilek Livaneli Samsun'da görev yaparken e, okulda bir proje geliştiriyor. Okulum Gençleşiyor projesiyle hem öğrencilerine hem de e, oradaki kadınların e, mesleki bir takım e, kabiliyetlerini, becerilerini geliştirme yönünde bir proje geliştiriyor. Ve bu proje Amerika'da Varkey Games Vakfı tarafından iki bin on beş yılında Küresel Öğretmen Ödülü'ne layık görülüyor ve elli öğretmen arasında kendisine e, ödül takdim ediliyor Dilek Livaneli öğretmenimize.
Bu türden çalışmaları üniversitedeki hocalarımız da gerçekleştiriyor. Mesela e, Bozok Üniversitesi'nden Mustafa Büyükata hocamız köy köy dolaşmak suretiyle oradaki çocukların e, işte bir Farabi, bir İbn Sina veya yakın dönemde Nobel ödülü alan Aziz Sancar gibi e, nasıl onlar gibi olabiliriz e, şeklinde projeler yürüterek, etkinlikler yürüterek e, onlarla birebir ilgileniyor ve bilime özendiriyor onları. Köy köy dolaşıyor. En son hocamızın e, uğrak yeri Suriye'deki çocuklar olmuştu ve e, bu anlamda hocamız bu çalışmalarından dolayı hem Türk Fizik Derneği'nde hem de sivil toplum örgütlerinde ödül almıştı. En son e, örneğimizi de kendi eğitim fakültemizden vermek istiyorum. Malumunuz eğitim fakültelerinde topluma hizmet uygulamaları dersimiz vardır. Bu ders çerçevesinde bizim eğitim fakültesinin öğrencileri geliştirdikleri projelerle hayat okumakla güzel, yeni Nobel adaylarımız neden olmasın, hayat sanatla güzel, çocuk oyunla büyür projeleriyle on beş köy okuluna kütüphane, üç köy okuluna fen laboratuvarı, üç köy okuluna sanat atölyesi ve bir köy okuluna da çocuk oyun sınıfı kurdular. Ve Aksaray'dan bin kilometre uzaklıktaki Şavşat'ta Bedensel Engelliler Merkezi'ne de kendi yaptıkları kermeslerle üç tane akülü tekerlekli sandalye hediye ettiler. Benim e, vereceklerim örnekler bunlar. Biz de eğitim ortamında e, emsallik ve rol modellik üzerinden iyilik kavramını e, her kademede e, yeşertmek, yaşatmak durumundayız. E, tabii talihsiz bir şekilde başladık, hızlı bir şekilde bitirmem gerekiyordu. Sizlerden tekrar özür diliyorum. E, beni sabırla dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.